Selam canlarım, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere anlatmak istediğim T R server'ının Çağalo'nun nasıl bozulduğu ve asıl gerçeklerini anlatmak istiyorum. Yani asıl gerçeklerinden kastettiğimde neler olduğu, neden T R server'ı bok yoluna gitti, özellikle yüksek elosu, ondan bahsedeceğim size. Hepiniz hoş geldiniz. Karşımda Gwen var ve Jax oynuyorum. Tutuştur T P'li var. Ben de girdiğim ürünleri ekranda görüyorsunuz. Yavaştan başlayalım oyunumuza ve anlatayım.
Sahiplenmek değil, vazgeçebilmek seni yüceltir.
Karşıma Gwen gelecek, o yüzden bunu çekleyeceğim. Gwen buradan gelirse ben bu arada şöyle başlayayım. Sezon beşten beri Challenger'da oynuyorum ben. Tabi son iki sezondur YouTube ve Twitch çok yaptığım için o kadar tryhard kasmadım ama sezon beşten beri zaten Challenger olduğumun S S'leri her yerde var. Yayınımda olsun, alt tarafta olsun, açıklamada olsun var. Yani olayları size yavaştan anlatacağım. Şöyle bir Gwen'le hemen takas atalım. Tamam, güzel, E ile geri çıkardık. Gwen çok güçlü zaten, dikkatli girmem gerekiyor. Şimdi şöyle oldu. Sezon beşte Master oldum ve sezon beşte bildiğiniz üzere takım olayları vardı. Herkes zevkli zevkli oyun oynuyordu. Çünkü beş takım da girebiliyordun. Solo queue'da da iyi oyuncular falan vardı. Ya daha öncesinde de illaki iyilerdir. Sonra serverda bir iki sezon sonra Cihat Baba'nın hatta birinci olduğu bilirsiniz, takımla birinci kasıp beş kasılıyordu. Solo queue beş kişi atılıyordu. O zamanlar işte oyun çok güzeldi. Herkes beş kişi solo queue falan giriyorlardı. Bu neden kalktı? Bunun kalkma sebebi ne? Sitelerde çok boost oluyordu. Mesela sipariş veriyorlardı, boost siparişi. Benim o zamanlar arkadaşlarımın hepsi booster neredeyse. Bu siparişi veriyorlardı. beş kişi oyun girip solo queue boost yapıyorlar. Düşünsenize ne kadar kolay. Gold Elo'da beş tane challenger. Direkt bitirdikleri için oyunda bunu engelledi sonraki zamanlarda. Esnek çıkardı. Ama esneği kimse değerli bulmuyor. Şimdi şeye gelirsek, lafa gelirsek server'ın nasıl kötüleştiğine doğru. Şu adamı ben bir döveyim. Tamam, güzel. E'sini harcadığı an E atıp keseceğim. Onu bekliyorum. Tamam, gelmiyor. Hop şöyle tık. Tamam, güzel stun attık. Şunu alabilsem iyi olur. Tamam. Ignite olduğu için çok girmek istemiyorum. Tamam, Ignite atamaz şu an. Şimdi E atıp flashlayayım ama ben T P avantajımı kullanmak istiyorum derken adamın da T P'si var burada. Hop tak öldürdüm. Güzel. Tamam, adamı çok rahat öldürdüm. Bayağı temiz oynadım bu arada buraya. Şimdi devam edelim. Sezon beşte oyun gayet güzeldi. Herkes beş falan giriyordu. Kasıyorlardı. iki de giriliyordu. Sezon altıda da böyleydi galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Pardon, sezon altıda esnek dönemi çıktı. Öyle hatırlıyorum. Sezon altıdan sonra insanlar sıkıldı ve T R'de artık tatmin olmaya başladı. Düşünsenize. Sezon beşte, sezon altıda, sezon yedide Challenger olmuşsun. E artık T R'de ne yapacaksın? Herkes iyi oyuncuların hepsi yavaş yavaş West'e geçmeye başladı ve profesyonellik düşünmeye başladılar. Profesyonellik düşünmeden sonra insanlar da dedi ki hani herkes profesyonel olmaya başlıyor. Mesela diyelim benim arkadaşlarımdan çoğuna takımdan teklif geldi atıyorum. Şimdi şey söylemeyeyim. Sonra bunlar profesyonel olmaya gittiler. Profesyonel olmaya gittikten sonra serverda biraz güzel oyuncu sayısı azaldı. Güzel oyuncu sayısı azaldıktan sonra da ne oldu? Gittikçe server kötüleşmeye başladı. İnsanlar sıkılmaya başladı. Bunun bir neden sebebi, diğer sebebi ise zaten eski challenger'ların, iyi oynayanların veya vesaire çoğu oyunu bıraktı şu an. Yani kimse oynamıyor. Neden?
Çünkü başka oyunlara sardılar. Peki şimdiki yükseklikte oyuncular niye oynuyor? Az oyuncu var. Çünkü şöyle bir sıkıntısı da var. Oyun League of Legends denilen oyun çok az bir bilgisayar sistemi istediği için herkesin elinin altında bu oyun var. Başka oyun oynayamıyor. Mesela çoğunun bilgisayarı Valorant'ı kaldırmıyor. Çoğunun bilgisayarı yeni çıkan oyun New World'u kaydırmıyor. Mecbur LoL oynadığı için insanlar artık sıkıldı. Girip oyunlara sadece feedleyip birbirlerine sövüyorlar. Yani server'ın durumu şu an bu halde. İnşallah düzelir diyorum ama bundan sonra zor. Çünkü herkes artık başka serverlara geçiş yaptı. O yüzden bakalım ne olacak. Şimdi burada giremem bu de. Bakın farm dalgası görüyorsunuz. Bunlardan bir hit yesem direkt ölürüm. O yüzden bekleteceğim. Yani T R server Challenger Elo kalitesi bu yüzden düştü söylediğim gibi. Bir de bu T R Çağı Elo'da çoğu oyuncu da boost yapmıştır. Çoğu arkadaşımdı zaten. Hepsinden biliyorum. Boost'tan ne kadar para kazanırlar vesaire, bu boost'da, bunlarla ilgili de video istiyorsanız veya gerçekten merak ettiğiniz gerçekler varsa onlarla ilgili de bence anlatım yapabilirim diye düşünüyorum. Siz istiyorsanız söyleyin. Gerçekten hemen size bildirebilirim. Çünkü sezon üçten beri bu Elo'nun içindeyim. Boost camiasının içindeyim. Kendim yapmasam bile arkadaşlarımın hepsi bu işten para kazandılar. Şöyle bunu harcadı. Onu harcaması onun için kötü oldu. E, E'si var galiba. Hop stunladım ama tutuşturu yok ya, onu biliyorum. Ama şöyle zıplamam lazım. altı olursam keserim. Tamam. Güzel. Şimdi lane istediğim gibi gidiyor. Ya güçlü ya. Gwen bayağı güçlü bir char. Yani şu char şöyle bir daha Q'm gelse keser ama gelmeyecektir. Ben bir dive deneyeceğim. E ile girip direkt Q ile atlayıp kesip ölürsem bile worth. Şöyle bir dive denemek istiyorum. O da altı oldu. Şansımı seveyim ama ben kestim galiba. Güzel. Öldük mü? Evet öldüm. Güzel güzel. Adam bayağı C S kaçırdı. Bu da worth oldu. Tamam güzel. Adamı da rahat bir şekilde öldük. Elo bu arada altın iki, altın üç, altın bir falan. Onu da söyleyeyim. Hemen devam edelim adamın içinden geçmeye. Merkür botu alacağım. Neden Merkür botu? Ryze A P, Xerath A P, Gwen A P vuruyor. Aslında Gwen A D de vuruyor. Karma karışık vuruyor ama ben Merkür botu almak istiyorum. C C'den falan da kurtuluruz. Daha rahat olur bizim için. Bir de oyunu en bok eden arkadaşlar şuydu. Challenger'da yapılan win trade'ler. Yani oyuncu azaldı T R'de. Herkes West'e geçti. Eşleşme oyun bulmamaya başladı. Çoğu Challenger on beş yirmi dakika beklediğini görmüşsünüzdür. Şunu bir vurayım. Bu neden dolayı oldu? Oyuncu azaldığından dolayı Riot da dedi ki eşleştirme sistemini biraz genişletti. Diamond birler Challenger'larla, Diamond ikiler Challenger'larla eşleşmeye başladı ve bundan dolayı olan olay patladı. Herkes yan çarını Diamond ikiye kasıyordu. Arkadaşına bir mesaj. Mesaj kutusunda Discord'un. Kanka bir el benim çara girsene. Niye? Karşısına gelecek win trade atacak zaten. Gold adamı girdiriyor çara. Zaten diyor ki kankasına. Kanka zaten diyor yenileceksin girip. E aynı takıma gelsek ne olacak kanka? E kanka dojlarız, benim Smurf hesabım. Ne olabilir? Böyle başladı oyun artık. Yani T R içinden çıkılmaz bir yer aldı bundan sonra. Gerçekten de bu T R'nin bitişi oldu. Bu win trade'ler falan.
Artık içinden çıkılmaz bir halde yani, ben size söyleyeyim. Yani asıl olan temelleri bu musibetten de damage'i yedik güzel güzel ağzımıza. Kha'Zix C S'i beni kesebilir, o sıkıntı. Hala T P'mi harcamadım. Flash'ım da var, ben bunu birazdan keseceğim gelirse. Şöyle bekleteceğim. Last atacağım. Lane'i kesmek istemiyorum. Yani burayı da ittirmek istemiyorum. Adam farm kaçırsın. Almaya gelirse de öldürürüz. Onu da bekleteceğim. Ya bu win trade o, Kha'Zix geldi. Tamam. R harcadı Gwen. Şimdi. Tamam, normal vuruş atamayacak. Hop tak tak öldü. Bir de T P. Allah Allah. Tamam güzel. Ee, Ryze beni kesebilir mi? Mercury botum var. Uf, çok güzel oynadık burayı. Akali'den geldi. Ryze'dan geldi. T P'lere bakar mısınız oyundaki ya? Ryze'ın bana yetmez zaten. Ben buraya T P atarım en kötü. Tamam, burayı bıraksınlar. Ben en kötü T P atarım. Güzel oldu benim için baya. Güzel oynadık. Takım da iyi oynadı. Jarvan da arkadan iyi geldi. Güzel. Şimdi Ryze burayı ittirirken T P atıp bir burayı donduracağım. Oyun onlara zindan bir lifesteal alalım. Mahvolmuş için önemli. T P'yi gömeceğim sonra. T P'ledim. Ryze'ın manası az. Zaten Merkür'üm var. Tamam, dondurdum burayı, devam. Burayı dondurma olaylarını zaten biliyorsunuz. Yani o win trade'den sonra da server çekilmez bir hale geldiği için daha da bırakanlar oldu. Ya ben o dönemlerde oynuyordum. Hatta yirmi beş winle Grandmaster dört yüz D P olduğum çar var. Server yeni açıldığında. Hatta ben editöre atarsam o fotoyu da gösteririm. Twitter'ımda var. Çok merak edenler atamazsam bile medyaya koyup medyadan bakabilirler, Twitter'ında var. yirmi üç galibiyette dört yüz D P olmuşum Grandmaster'da. Düşünün, o kadar kasıyorduk. O sezon win trade'ler başladıktan sonra hepimiz bıraktık. Ya ben de T R'de oynamadım. Sonra West'te Master'a kasma dönemim oldu. Kimse oynamadı yani. O yüzden de artık server'ın, T R server'ın kalitesi ortada. Hani her elosunda böyle siz Challenger ya da Diamond olunca bir şey değişeceğini zannediyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü her elo çok kalitesiz. Şimdi burayı sabaha kadar dondururum adam gelmesi. Farmda öndeyim. İşler benim için iyi gidiyor. Karşıda A P ağırlıklı. Kha'Zix bir daha geleceğini düşünmüyorum bana. Çünkü adamı güzel outplay ettik. Yani Gwen, Gwen gelecektir ama Gwen de gelince istediğini bulamayacak ama bizim çocuk niye gidip öldü ya? Neyse biz farmda diff'i açalım. kırk üç altmış bir. Arada yirmi C S diff olacak, iki tane daha farm alırsam güzel. Bu oyunu sabaha kadar dondururum ben. Oyunun kuralı budur zaten. Hani top lane'deyseniz karşınıza biri gelmiyorsa veya jungle'la birlikte gelmiyorsa sabaha kadar dondurursunuz. O yüzden top lane'de iğrenç bir lane'dir. Hiç sevmem. Mesela o Gwen'in jungle'ı buraya gelmediği sürece o Gwen burayı ittiremez. İttiremezse ne olacak? X alamayacak. Adam başka başka yerlerde gezecek. Gördüğünüz gibi geldi. Sabahtan beri kırk üç var. Hala da öyle. Onu atlarsa ölür. O yüzden atlamıyor. Biz devam edeceğiz dondurmaya. Sabaha kadar dondururum dediğim gibi. Biraz da itecek galiba wave. Bakalım. Yani Gwen için çok acınası bir durum. Gerçekten bu durumda oyunda League of Legends'ta en kötü kaldığımız durum. Mesela Jarvan gank atıyorsa pushlayıp dive atmamız lazım. Jarvan gank atmak istediğini söylüyor. O zaman ne yapacağız? Pushlayacağız. Şimdi neden pushluyorum? Normalde dondururdum. Ama Jarvan gank atacağını söylüyorsa dive setup'ıdır bu. Dive setup'ı dediğimiz şey de şu oluyor. E, wave'i biriktirirsiniz. Aa, Jarvan orada yakalayabilecek mi? Yakaladı da ben oraya gelebilir miyim acaba? Çok güzel oynadı. Hemen Jarvan atladım. İçine girdim. Öldü.
Tamam, dive'a bile gerek kalmadı. Jarvan güzel oynadığı için kestik. Bir de alameti varmış. Oo, tadından yenmez. Oyun bitti Gwen için. Hem ilk kuleyi verdi hem farmda çok geride. Sabahtan beri kırk üç C S. Bir de ilk kuleyi de ben alıyorum altınla. Burada bence farmları kaçırsın ya. Farmları kaçırsın. Farmları vurma vurma. Kaçırsın farmları, vurma. Vurması ki kaçırsın farmları, burada oynamamız lazım. Ya onu aslında hiç vurmasa kule gitmeyecekti ama ne yazık ki vurduğu için. Yani normalde vurmaması lazım Jarvan'ın. Yani ne yazık ki vurduğu için kule düştü. Normalde bu farmları da kaçırtacaktık. O da yüksek elo taktiğidir. O farmları kaçırtırsın. Ryze mi geliyor karşıma? Yer mi değiştiniz kankam? Kuzum. Kha'Zix de buradaymış. Tamam. Kha'Zix'i yakaladım galiba. Evet yakaladım ama dikkat etmem lazım. Tamam çıktık. E, Gwen de geliyor. Buradan çıkmamız lazım. Şuraya gel gel gel. Gir gir buraya. Ha, tamam burayı görüyormuş. Ben şöyle yapayım. Tamam o da E Q ile çıkar. Güzel kaçtık, güzel tamam. Kha'Zix'i de keserdik de yani Jarvan'ın o kuleyi alması bizim oyunumuzu bir tık bozdu. Yoksa orayı keserdik. Kha'Zix de yapıyor. Gel gel. Tamam o gelmiyormuş. Base atalım. Mahvolmuş alacağım. Mahvolmuş bittiğine göre sonra ilah sindiren bitecek. İlah sindirenden sonra da ne alıyoruz? Omurga kıran alıyoruz. Sonra da oyun bitiyor. Devam. Artık iki v bir kesebilirim R'm varken. Çünkü biliyorsunuz R'm bastığımda elli sekizdir otuz bir direnci alıyorum. Bayağı fazla. Hani çar bildiğiniz tank alıyor. Bu arada New World videosu, New World videosu istiyorsanız onun için bir kanal düşünüyoruz. Yani New World'u çok oynuyorum. Günde on iki saat New World oynuyorum. Ben de bunu oynayanları bilgilendirmek istiyorum aslında biraz. Var mı isteyenler, oynayanlar bizim kitleden bir görelim. Klan da kuracağım. Gele, gelmek isteyenleri de Discord'da beklerim. Güzel kestik bu arada konuşurken. Lan lan bana niye döndün? Hop hop şey bitti. Minyonlar duruyordu. Hitte değiller miydi ya? Şimdi canım biraz az ama buradan devam ediyorum. Şu kuleyi bir tane daha vurup geri çıkacağım. Tamam. Şöyle canımızı da dolduralım. Gwen midde oynuyor. Ryze'ı yolladı. Şimdi Ryze de öldüğü için Ryze diyecektir ki ben bu adamın karşısına gitmem. Benim işime gelir. Bana mı vereceksin Jarvan? Tamam da o gelir mi oraya? Tankla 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 ha. Tankla da can doldurayım. Buraya adam gelmez. Kha'Zix botta kanka. Yani buraya geleceğe inanıyorsa yanılıyor. Ben bunu alayım ya. Çünkü can için bunu almam lazım. Tamam, Ryze buraya gelirse atlayacağız minyonlardan görünürse. Şöyle buraya bakacaktır. Aha. Niye oradan girdiğini merak ediyorum Jarvan'ın. Tamam. Benim yalnız oraya girişim kuleyi tanklayabilirim. Sadece flash attım mecbur. Tamam öldü. Flash atmasam giremiyordum. Çünkü Q ile O ile atlamak zorunda kaldım. Böyle tık tık burayı da aldık. Hemen bu kuleyi de alalım. Jarvan da güzel oynuyor. Jarvan bu arada prime değil. Prime mid lane'de Akali oynuyor. Jarvan güzel oynadı oyunu ya. Ben bayağı beğendim Jarvan'ın oynayışını. Bot lane'de de olaylar patlak verecek gibi. T P atacaktım o orada ama tam atacağım, ward gitti. Zaten beni artık durduramazlar. Omurga kıranı da alırsak. Karşı takım direkleri alıyor ama bir önemi yok gibi. Şuraya giderim ya. Hop şuraya ben bir gidip T P attım. Tamam güzel. Caitlyn'cim gel bakayım bir buraya. Bakın Q'mu atmıyorum Caitlyn'e girerken.
Q'ya en son atılır. Hop tak, bak yetişmek için attım Q'yu. Şimdi Akali onu kesecektir ben ölerken derken ben öldüm. Tamam, Akali orayı keser. Güzel, Akali orayı kesti bile. Bir ende kalma ya. Ya bir ende kaldı sandım ya. Tamam, Akali aldı. Güzel. Bizim için Word biraz daha iteme ihtiyacım vardı. Sorun yok. Flash'ı varmış bir de Caitlyn'in. Bunu da bilmiyorum ama flash'ını aldık. Bir sonrakine çok daha rahat keseriz. Şimdi İlah sindirene gidiyorum. Aa, Jarvan alameti aldı ama alameti unuttu. Jarvan alamet. Alo. Alo. Alameti niye almadı bilmiyorum Jarvan. Yani gitti <laughs> geliyor atıyor Jarvan uykuda galiba. Ya Gwen niye bize küstü onu da bilmiyorum. Sıkıntı yok, hallederiz. Aldım, Jarvan alameti almış sonunda. Tamam güzel. Devam. Devam ediyorum buradan. Tak tuk tak. Son bir üçüncü vuruşta yaptık. Burayı pushlayacağım şimdi. Burayı pushladıktan sonra oyun çok kolay olacak. Şuraya bizim çocuğu kıstırıyorlar. Ya bizim Jarvan'dan ne istiyorsun kardeşim? Bırak çocuğu. İyi bir adam işte. Kha'Zix'e ben bir ceza vereyim de. Bana kim gelecek şimdi karşıma? Kimse galiba. Bota gidip ölmemiz kötü oldu biraz ama. Önemli değil. Şimdi buradan devam ediyorum. Karşıma Ryze gelecek galiba ama Ryze'ın da beni kesme ihtimali kalmadı. Merkür Ryze'ı çok counterlıyor. Gwen de mid'i aldı ama öldü. Hop buraya girdim. Bakın iki v bir atıyor Char. Çünkü ultisi o kadar bozuk ki Jax denen Char'ın. Hep birini kestim. Diğerinde şimdi E'si gelmezse keseceğim. Bana kırmızı çarp atıyor. Ne işe yarıyor kankam o çarp? Hop. Tamam öldü öldü. Musibetten lan öl. Dın dırı dın dırı dırı dın. Dın dırı dın dırı dırı dın. Hop tak. <laughs> Onu da öldürdük. iki v bir keseceklerine inanmaları bir, bile bir garip. Yani kesemezler çünkü bu Jax canım bile inmedi gördüğünüz üzere. Adama bir de gerçek silah kullansaydım diyorum. Sokak lambasıyla ağzına ağzına vurduk. Şöyle devam ediyorum. Base atacağım. Şimdi base atıp ilah sindiren aldım. Omurga kırana gideceğim. Omurga kıran da biterse güle güle size karşı takım diyorum. Çünkü beni artık alamayacaklar. Şimdi omurga kıranın itemlerini aldım. Hemen kazmayı aldık. Şimdi koşuyorum. Hatta yedi gold bekleyip uzun kılıcı da alacağım. Bu arada arkadaşlar bu videoyu sizden bin like istiyorum. Yani bin like atarsanız sevinirim. Kanal bu arada önerilmiyor. Like'larınız benim için o yüzden önemli. Like atarsanız en güzel yerlerinden öpüyorum. En güzel yerlerinizden öpüyorum. Unutmayın. Like'ımızı da istedik. Dilenme, günlük dilenme vasfımızı da yaptık. Ya bu arada dilenme falan diyorum. İşin esprisi çünkü like atmazsanız kanal büyümüyor. Ne yapayım yani, ben de istemek zorundayım. Bu benim hakkım olduğunu düşünüyorum yani istemenin. Teşekkür ediyorum şimdi atanlara. Şimdi şuradan devam edeceğiz. Ryze buradan çıkar mı veya arkadan mı gider bilemem. O yüzden burada pustum. Şuradan gelirse ölecek. Buradan gelirse ölmez ama. Bakalım ne yapacak. Hemen aa, Ryze mid'e gitmiş. Ryze'e boş verdim. Ben tapı ittireceğim. Şimdi omurga kıranın bitmesine kaç altın var? bin üç yüz altmış üç. Hemen tık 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 burayı ittirdim. Şimdi bana Ryze Kha'Zix gelse kesemezler. Ryze Kha'Zix Gwen gelse yine zorlar, zorlarım bayağı bence. Aa bu sefer Gwen'i yollamışlar. Gwen sen daha dünkü çocuksun ya. Sen niye geldin karşıma kanka? Ölmek üzere. Gwen'i zaten base'e yolladık. Ya keserdim de ulti basmak istemedim. Çünkü çoklu gelecekler. Şimdi Ryze burada. Birazdan da Kha'Zix kardeşi de gelir. Üçünü birden kesmek istiyorum burada devam ederlerse. Yani Jax'i speed'de tutmak ayrı bir zor. Bizimkiler de midi ittirirse bu sırada neden olmasın. Şimdi ben bir Blue'ya Blue'ya bakayım. Şurada Blue falan varsa onları da alalım. Karşı ormana döneceğim boş zamanlarda. Aha. Benim sevgili Kha'Zix'im buradaymış. Nereye kankam?
Nereye kuzum? Tamam, nereye kuzum? Akali orada. Tamam, bizden kaçacakmış güya, yakalarız. Tamam, Akali onu yakalayacak büyük ihtimal. O Blue'yu keşke bir alabilseydim. Akali aldı bizden. Neyse, önemli değil. Şuradaki farmları alalım. Hop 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 birader. Tamam, Blue'yu aldım, bir basket. Bir basket bakalım. Hemen burayı da aldık. T P'm var. Şu Drake'i alacağız. Güzel. Ya şuraya bir T P atmak istiyorum da aslında. Nereye atacağım biliyorum. Ward yok. Ward olsa T P'yi de atarım. Şu da gitti gerçi bizim. Bizim takımda ward yok. Yapacak bir şey yok. Kha'Zix zaten şamara olan oldu öyle öyle. Kha'Zix şamara olan oldu. Ryze'ın bana az. Ryze'ı şöyle bir Q W yapmak istiyorum. Tamam, güzel vurduk. Merkür olduğu için benim için problem değil fazla. Adamın vurabildiği damage max bu kadar. Bana girerse Gwen onu da baitleyeceğim. Tamam. Normal vuruşlar artık çalışmadığı için hop ikisini birden bakın. İkisi birden öldü. on. Akali gelip killimi çalıyor. Oğlum ne adi adamsın Akali. Evet, ben de öldüm. Akali gelip iki kill'i de aldı. Ya var ya, tek oynasam daha rahat oynarım. Akali'ye güvendiğim için ölüyorum. Bir de killer bende kalmıyor. Sıkıntı yok. Omurga kıran bitti. Şimdi hepsini kesme vakti. Let's go. Evet arkadaşlar, doğdum. Omurga kıran bittiğine göre artık splitimize böyle tam kanser bir dönemden başlayabiliriz. Artık kulelere fazla vuruyoruz. Tek yer M R'ımız, zırhımız fazla. Tak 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 burayı ittirdik hemen. Şuradan minyonları da yolda keselim. Ryze oğlum bir git bir git. Şu Ryze'ı ben direkt dive'layacağım ya. Çok gıcıma gidiyor. Hani şu sekiz yükümüzü kaybetmeyelim pasiften. Ryze çok gıcıma gittiği için Yıldırım Ryze oynuyor bir de. Ulan ben senin Ryze'ını. Heh. Yat. Yat. Dive böyle tek elimle keserim. Minyon zaten çok güçlü bakın. Minyon bu itemden dolayı canı inmiyor. Yani bildiğiniz oyunun en bozuk itemi olabilir şu an. Devam ediyorum. Split, split için en bozuk item bence bu. Oo, onda da flash var oğlum. Ne yapıyorsunuz ya? Evet arkadaşlar, bu nedir ya? Aha, lan yine ölmüyordum neredeyse. Sorun yok. Bizim takım artık midi falan iterse diyeceğim de bot lane ölmüş. Nasıl ölmüşler bilmiyorum. Sorun yok, hallederiz. Caitlyn'in yine flash'ı yok. Onu da işaretleyeyim. Halledeceğiz. Evet, şimdi devam ediyorum. Hemen red almaya gideceğim. Doğdum. Red alayım bari. Bizim takımın bir şey yaptığı yok. Ben anlamadım. Nasıl bir takımdayım? Yani geride değiller ama hiçbir şey de yapmıyorlar. Yani ne yapıyorlar anlamadım. Ben tapta hepsi bana gelirken ne kule alıyor ne bir şey. Gwen kasacak neredeyse ama ben on altı olacağım şuraya da alınca. Şuraya da alayım. Xerath benim çok gıcıma gitmeye başladı. Xerath'ı da bir keseceğim gidip. Tak tak şurayı aldık. Ben şu Xerath'a bir gideyim. Cait'e de bir gideyim. Şu arkadan belaları olayım diyorum ama C C'den çıkarsak tabi. Tamam, beni tut kanka. Beni tut. Tutmazsa çünkü ben seni tutarım. O zaman sıkıntı büyük. Hemen şöyle Caitlyn oğlum bir heal'ı var. Bir... Oğlum siz bela mısınız başıma ikini, üçünüz? Allah Allah, ne yapıyor? Bu beni bir v bir kesemez çünkü fazla M R'ım var. Evet, düz vura, düz bile vuramıyor. Öldün kankam. Ya üçü başıma bela ya. Üç tane belalı adam benim peşimde. Oğlum omurga kıranım var. Git buradan. Ah Miss Fortune, ah git dostum git. Şuraya gireceğim. Şuradan geçti ya Ryze. Nereye geçti? Şuraya gitti. Bu tarafta. Kovalıyorum. Şu bari Kha'Zix'i kessinler diyeceğim ama Caitlyn de orada, Allah'ım. Ne yapıyorlar? Bizim takım ne yapıyor? Oğlum orada gidip ölme.
Tamam. Caitlyn'e girdi. Tamam, ben Ryze'ı keseyim. O da flash attı. Evet. Çok güzel. Hepiniz flash atın. Hemen o da öldü. Tamam. Şimdi burada tamam, o da öldüğüne göre ben mid'i de pushlayabilirim. Çok güçlüyüm. Yani omurga kıran minyonları bayağı güçlü yaptığı için yanımda dolaşmazlarsa çok güçlüyüm ama Miss Fortune beni takip etmekte ısrarcıydı. Taptan zaten gidip inhibitor açabilirim. Kule de yok. Beni engelleyebilecek bir Xerath var sadece. Şu minyonu güçlendirip buradan da açabilirim aslında inhibitor kulesini. Akali de böylelikle tapı alır. Ha, Gwen varmış burada. Minyonun gücünü görüyorsunuz. Hani ben Gwen'i de zaten çok umursamıyorum. Gwen bana ulti multi attı ama ben ulti bastım. Çok umurumda değil. Gördüğünüz gibi Jax ulti basınca böyle bir çar. Bir de gerçek silah kullansaydı zaten bütün oyunlar biterdi dakika on beşte. Hemen adamı umursamadan kuleye aldım. Sonra da adamı kestim. Xerath ulan seni var ya. Xerath bekle oğlum, seni var ya lime lime edeceğim lime. Keseceğim mi kanka onları deyince? Al at. Hadi at al canım inmiyor, al at bir tane daha. Ben bu Xerath'a özel bir ruh gömleği alacağım Xerath'tan sonra. O zaman görecek gününü ya. Tamam, bizimkiler de Drake'i aldı. Sonunda bir şeyler yapıyorlar. Ben şimdi bota gideyim. Botta kargaşa yaratayım. Şu Sterak bitti mi? Bitmedi. Bitmeden olmaz. Bitmeden olmaz. Hemen devam ediyorum. Şöyle tık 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 aldık burayı. Şöyle şuraya da gireceğim. T P'm var. Bizimkiler barona girebilir. Ya benim manam yok. Tek bir şekilde burada base atacağım ama ben buraya T P atıyorum. Direkt alalım hemen ya. Bizim yalnız Jarvan'a o kadar güvenemiyorum. Hatta ben buraya T P atayım. Burayı mı yarsam? Bilmiyorum. Bizimkiler barona girdiyse duruma göre şekillendiririm olayı. Bizimkiler barona girdi. Kha'Zix orada. Tamam. Kha'Zix oradaysa ben buraya... Oo. Beyler ayıp oluyor ama. Ayıp oluyor beyler. Güzel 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 oynadık. Sıkıntı yok. Ya be... Lan bana dümdüz sıkıyorlar. Tamam güzel, buraya çıktım. Bizimkiler de baron alacak. Ne? Lan barona nasıl ölmediler? Öldüler. Hepsi bende. Abi hepsi bende, nasıl olur ya? Geldim geldim. Bu Ryze ne yapıyor? Ultisi de yok. Ulan öl orada bakayım Ryze'cim. Hemen Ryze'ı da öldürdük ya. Geldim. Niye çıkıyorsunuz oğlum? Bak bak elim ayağım tutuyor seni de en son. Delireceğim bunlara, bizim takım valla. Yani beni sinirlendirmeye çalışıyor şu anda, ultim de yok ve pasifi de çalışmıyor omurga kıranın. O yüzden buraya girmeyeceğim. Çıkın artık ya. Şu Xerath'ı bir yakalamam lazım. Hemen tamam, Kha'Zix öldü. Şimdi de Caitlyn'i öldürelim mi? Tamam, o da öldü. Tamam. İlla bunu yapacağım. Hepsini keseceğim değil mi? Gel gel Xerath, seni de kesim gel. Ya beni kesebileceklerine inanmaları bile garip zaten karşı takımın. Çok komik olay yani. Oyunu bitirelim artık gidip. Yoksa ben bu takıma <laughs> küfür edeceğim değil. Küfür etmiyoruz biliyorsunuz. Asla küfür kullanmıyoruz ama sorun yok. Gidip bitirelim biz. Hemen devam ediyoruz. Ryze burada. Ryze'ı da hemen keselim. Gelmez bile. Geleceğini bile düşünmüyorum. Maç bitecek çünkü. Gelmiyor bile. Adam tınlamıyor bile çünkü bir şey yapamaz. Yani beni zaten dört kişi kesemiyorlar. Ölsün. Çocuklar ölsün. Beni kesemezler. Sorun yok. Kate yine flash attı ve elli altında almayı başardım. Hemen hasar tablosuna bakıp videoyu bitirelim. Let's go. Evet arkadaşlar, hasar tablosunda da oyunda en fazla vurmayı başarmışız. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri tümünü açıp video like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.